Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz Lux 3D kanalına hoş geldiniz. Bugün ders serimizin 5. dersindeyiz ve bugün slot komutunu öğreneceğiz. Slot komutuyla çok güzel evimizde kullanabileceğimiz bir tasarım yapacağız. Peki nedir bu tasarım? Hemen gösteriyorum. Elimde görmüş olduğunuz gibi saatlerimizi koyabileceğimiz güzel bir saat standı tasarımı yapıyor olacağız. Hazırsanız gelin beraber tasarımımıza başlayalım.
Tekrardan selam arkadaşlar. Hazırsanız 5. dersimize başlayabiliriz. Arkadaşlar, biz bu derste slot komutu nedir bunu öğreniyor olacağız. Fakat sadece slot budur, bu işe yarar şeklinde değil de slot komutunun mantığını anlamaya çalışacağız. Örnek veriyorum, başka tasarımlarda slot komutunu hangi amaçla nerede kullanmalıyım, nasıl kullanabilirim, bunu öğrenmeye çalışacağız. Eğer hazırsanız gelin beraber başlayalım. Bu arada yapacağımız tasarım şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi bir saat tutucu tasarımı olacak. Bu şekilde bu tasarım sayesinde evimizdeki saatleri işte komodinin üstünde düzenli bir şekilde istifleyebilirsiniz. Ve biz bugün bu tasarımı slot komutunu kullanarak yapacağız. Aynı zamanda önceki derslerde kullandığımız circle ve line'ı da kullanacağız. Şimdi hazırsanız gelin beraber hızlıca tasarımımıza ve slotu öğrenmeye başlayalım. Hemen yeni bir design diyorum sağ üst köşeden. Part Design deyip Create New diyorum ve boş bir çizim sayfası açıyorum. Sol yukarıdan Create Sketch bölümüne bir kez tıklıyorum ve çizim yapabilmek için alt yüzeyi seçiyorum. Hemen ardından üst taraftaki pencerem değişti. Buraya yeni komutlar geldi. Yani çizim yapma araçları gelmiş oldu. Peki bugün bizim öğreneceğimiz slot komutu nerede? Create bölümüne tıkladığımızda alt tarafta açılan pencerenin içerisinde yer alıyor bu slot komutu. Ve gördüğünüz gibi 6 tane de farklı özelliği var. İsimlerinden de çok bariz bir şekilde, kolay bir şekilde anlayabileceğiniz gibi center to center, yani iki merkez nokta arasında bir slot oluşturabilirim diyor. Senin belirleyebileceğin noktalarda oluşturabilirim diyor. Tek bir merkez noktadan bir slot yapabilirsin diyor. Ya da three point, yani 3 tane noktayı birleştirip bir slot yapabilirsin ya da bir arc noktasından bir slot oluşturabilirsin diyor. Biz bugün bir noktadan ya da iki noktadan, yani iki merkez noktayı birleştirerek bir slot oluşturacağız. Zaman zaman tasarımlarımızda ihtiyaç duydukça diğer slot araçlarını da kullanıyor olacağız. Şimdi arkadaşlar, bu tasarıma şöyle başlamak gerekiyor. Direkt olarak ben buradan slot deyip center to center'ı seçiyorum. Ve bu noktada şunu yapmam gerekiyor. Boş bir yere tıkladım. Şöyle istediğim kadar, yani birinci merkez noktayı belirledim. İkinci merkez noktayı da kendim belirliyorum. Dolayısıyla center to center slot olmuş oluyor. Yani iki merkez noktayı belirledim ve ben slotumu artık istediğim ölçüde oluşturabiliyorum demektir. Biz bugün yine ölçülere bağlı kalarak güzel bir tasarım ortaya çıkaracağız. Hazırsanız tasarımımıza başlayabiliriz. Circle'ın kısa yolu olan C tuşuna basarak tasarımımıza başlıyorum arkadaşlar. Merkez noktaya tıkladım ve bir tane 35 milim çapa sahip bir daire oluşturdum.
Şöyle biraz yukarı çıktım. Yine aynı hizada bir tane daha daire oluşturuyorum. Yine onun da ölçüsünü aynı yapıyorum. Şimdi bunların arasında bir mesafe var arkadaşlar. Ben bu mesafeyi belirlemek istiyorum. Ne yapacağım? Yukarıdan Dimension'a bir kez tıklayabilirim ya da kısa yolu olan D tuşuna basabilirim. D tuşuna bir kez bastım. İki merkez noktayı seçtim. Şöyle sağa doğru ön izleme olarak gösteriyor. Boş bir yere tıkladım ve bunların arasındaki mesafeyi, ölçüyü 22 milim olarak girip Enter dedim. Dolayısıyla Dimension yardımıyla biz iki tane dairenin merkez noktaları arasındaki mesafeyi belirlemiş olduk. Peki biz şimdi slot'u nerede kullanacağız? Hemen buna bakalım. ESC tuşuna bastım. Dimension aracından çıktım. Create'e geldim. Slot'u seçtim. Biz burada aslında iki tane merkez nokta oluşturduk. Yani bu dairelerin tam ortasında iki tane merkez nokta var. Üsttekinin ve alttakinin. Dolayısıyla buradan ben hangi slot aracını kullanabilirim? Tabii ki de Center to Center slot aracını kullanabilirim. Yani iki merkez nokta arasındaki mesafe ile bir slot komutu oluşturuyorum. Ölçümü de yine dairelerin çapı kadar 35 milim olacak kadar oluşturuyorum. ESC tuşuna bastım, çıktım. Artık bunları silebilirim. Şu şekilde bunları sildim. Fazla çizgiler kafamızı karıştırabilir. Biz şimdi slotumuzu oluşturduk. Bu slotu şu şekilde de oluşturabilirdik. Create bölümüne geldim. Slot dedim. Yani ben illa bunu yapmak için daire çizmeme tabii ki de gerek yok. Şöyle yapacağım. Center point slot'a tıkladım. Biraz uzaktan yapayım şöyle kenardan. Şöyle merkezden tıkladım. Şöyle yukarı doğru 22 milim bir tane daire oluşturdum ve bunun da çapını şöyle 35 milim girdim. Gördüğünüz gibi bu şekilde aslında bir tane daha slot oluşturmuş oldum. Bunun da ikisinde ölçüsü aynı olmuş oldu. Yani dolayısıyla ben hem tek bir noktayı referans alarak bir slot oluşturabilirim ya da center to center kullanarak iki merkez nokta arasında bir slot oluşumu yapabilirim. Bunların ikisi de aynı, herhangi bir fark yok aralarında. Zaten şöyle aslında bu slotların içinde bir daire oluşmuş oluyor. Onu da şöyle teyit edebiliriz. Tekrardan C tuşuna bastım. Şöyle yan tarafa çizmiş olduğum slotun merkez noktasına tıkladım. Gördüğünüz gibi 35 milimlik. Bunu da aynı şekilde oluşturayım. Yani benim az önce ilk başta oluşturmuş olduğum daireler bunun içindeki bir ölçüye sahip olmuş oluyor. Şöyle seçtim, bu tarafı sildim. Şimdi tasarımımıza şu şekilde devam edeceğiz. Slotumuzu neden oluşturduk? Slotumuz aslında bizim saatimizi takacağımız yer olacak. Dolayısıyla benim buna birazcık açı vermem gerekiyor. Biraz eğim vermem gerekiyor. Çünkü şu anda bu çok dik bir vaziyette duruyor. Tabi tercihe göre bu şekilde de konumlandırabilirsiniz. Ben şimdi çift tıkladım ve oluşturmuş olduğum slotu seçtim. M tuşuna bastım. Merkez nokta olarak yine merkezi seçiyorum. Set pivot'tan done diyorum. Ve buraya arkadaşlar şöyle Ne kadar isterseniz 45 derece yeterli olur gibi düşünüyorum. Şöyle 45 derecelik bir açı oluşturdum ve OK dedim. Yani ben saatimi böyle bana aşağıdan bana doğru bakar bir vaziyette takacağım. Yani masanın üstüne ya da komodinin üstüne baktığım zaman hangi saat hangisi daha rahat bir şekilde görebilirim ve kullanım kolaylığı açısından da açılı olmasında fayda var. Bu şekilde oluşturduğumuz slot aslında bizim saatimizi koyabileceğimiz yer. Peki kalan kısımları neye göre yapacağız? Nasıl yapacağız? Hemen devam edelim. Tüm slotu seçtim. Offset'in kısa yolu olan O tuşuna bir kez bastım ve şöyle içeri doğru 2,5 milimlik bir offset oluşturdum. Enter dedim. Yani oluşturmuş olduğum slotun aynısının 2,5 milim içerisinde bir tane daha oluşturdum. Ve şimdi line'in kısa yolu olan L tuşuna bir kez basıyorum. Düz çizginin kısa yoludur. Şöyle dışarı kadar geldim. Tam şu noktadan başlayacağım. Buradaki amacımız da şu. Burada bir denge yapısı oluşturmamız lazım. Şöyle aşağı kadar 30 milimlik bir tane düz bir çizgi çizdim. Ve şimdi tekrardan L tuşuna basıyorum. Yine bu alt kısımda bir taban oluşturacağım. Fakat bu tabanı nasıl oluşturmam gerekiyor? Hemen size şuradaki mantığı anlatmak istiyorum. Şimdi ben buradaki alt tabanı çok kısa yaparsam koyacağım saat çok ağır gelebilir ve bu sefer buradaki denge bozulabilir. Yana, sağa, sola, arkaya doğru düşebilir. Peki ben buradaki denge noktasını nasıl bulacağım derseniz az önce oluşturmuş olduğumuz slotun merkez noktası, yani aslında burada bir daire olduğunu biliyoruz. Şöyle tam bu hizada geldim. Diyor ki zaten hani buranın tam karşı tam hizası burası. Buradaki çizgileri de referans alabilirsiniz. Ve ben bu noktadan aşağı kadar şöyle indirdiğim zaman şurası 43 milim. Diyor ki yani bana bu tasarımda şunu anlatmak istiyor. Sen tam bu açıda, tam bu ölçüde bir çizgi çizdiğin takdirde istediğin saati koy, bu devrilmeyecektir. Çünkü 45 derecelik bir açı verdin ve buranın alt tabanın minimum ölçüsü 43 olmalı. Eğer ki daha kısa olursa bu sefer saat arka tarafa doğru, yani bu yaptığımız tasarım arka tarafa doğru, saatimizi koyduktan sonra arka tarafa doğru devrilebilir. Minimum 43 gireceğimi biliyorum. Fakat ben bu kadar kısa olmasını istemiyorum. Biraz işimi garantiye alacağım. O yüzden düz bunu 50 milime tamamlıyorum. Ve ardından şu şekilde devam ediyorum. Şöyle şunu biraz içeri doğru alayım. Şunu da alt kısma alayım. Şimdi tekrardan L tuşuna basıyorum. Az önce oluşturmuş olduğum çizginin uç noktasına bir kez tıklıyorum. Bu sefer de tam bunun karşısının karşısına, yani offset'in dış noktasına kadar bunu bu şekilde birleştiriyorum. Ve bir profil ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Şimdi tekrardan ben bu oluşturmuş olduğum çizgiye tıklıyorum. O tuşuna basıyorum ve bu sefer içeri doğru şöyle 5 milimlik bir tane offset oluşturup OK diyorum.
Şimdi burada bir nokta bağlanmadı. Bunu şöyle manuel olarak aynı hizada, tam hizasını bozmadan şöyle bağlayabiliriz. Zaten şöyle paralel bir çizgi geldiği zaman bilin ki buradaki hizayı bozmamışsınız demektir. Ve şimdi yukarıdan trim'i alıyorum. Şöyle ihtiyacım olmayan iki tane çizgi var. Bunları da şöyle sildim. Hemen ardından ESC'ye bastım ve çıktım. En alttaki çizgiye bir kez tıklıyorum. O tuşuna basıyorum. Yine offset'in kısa yolu olan şöyle eksi 2,5 milim yukarı doğru bir çizgi oluşturup OK diyorum. Şöyle trimle tekrardan şu dışarıda kalanı sildim arkadaşlar. Şimdi son olarak arkadaşlar tekrardan L tuşuna basıyorum. Line'ın kısa yolu ve buradan buradaki noktaları birleştiriyorum. Onlar da şurada. Bu noktalar nedir? Şöyle geri alayım, göstereyim. Tam bizim az önceki merkezdeki dairenin aslında tam hizasına gelen bir karşılık. Zaten şöyle bir kare nokta çıkıyor. Bu noktadan karşıya kadar burayı birleştirdim. Tekrardan trim'i aldım. Şuraları da siliyorum arkadaşlar. Zaten yavaş yavaş tasarımımız da ortaya çıktı. Şimdi artık bunları extrude edebiliriz. Peki hangi parçaları, hangi profilleri extrude ederek işleme devam edeceğiz? Üst taraftaki parçayı seçiyorum. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum ve alt parçayı seçiyorum. Extrude'ün kısa yolu olan E tuşuna bir kez basıyorum. Ve burayı arkadaşlar şöyle 30 milim yukarı doğru yeni bir body oluşturuyorum. Şimdi burada direkt otomatikman iki tane body oluşacak. OK dedim. Body 1 ve body 2 oluştu. Bu body'lerin yerini değiştirmiyorum. Tekrardan sketch'i açıyorum ve bu sefer az önce oluşturduğum profili, yani bu iç kısımda kalan profili seçiyorum. E tuşuna basıyorum. Burasını da şöyle 3,5 milim yukarı doğru join edeceğim. Hangi body'lere join edeceğim? İki body ile de bağlantısı olduğu için ikisiyle de join olacak. Yani otomatikman body 1 ve body 2 de birbiriyle birleşmiş olacak. OK dedim. Evet, gördüğünüz gibi tek bir body haline geldi. Şimdi sketch'i kapatıyorum. Hiçbir şey yapmadan direkt bu şekilde bile tasarımı baskıya gönderip çıktısını alsanız bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Tasarımımız bu noktada sonlanıyor. Fakat biz kenarlara biraz daha mukavemet kazandırmak adına, işte esneklik payı tanımak adına bir fillet uygulaması yapacağız. Peki hangi köşelere bu uygulamayı yapabiliriz? Şu noktaya, şu noktaya ve şu noktaya. Yani bizim daha sonradan extrude ettiğimiz profil body 1 ve body 2'ye temas ettiği bütün noktalara fillet uygulaması yapabiliriz. Fillet neydi? Köşeleri yumuşatmaya yarayan ve mukavemeti arttırmaya sağlayan, esneklik payı tanıyan bir araçtır arkadaşlar.
F tuşuna basabiliriz ya da yukarıdan mouse ile seçebiliriz. Şöyle 2,5 milim fillet buralara yeterli olacaktır. OK dedim. Başka nerelere fillet uygulayabiliriz? Yine aynı şekilde şu köşelere de fillet uygulaması yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle seçiyorum. 4 tane çizgi de buradan seçtim. Tekrardan fillet'ı seçtim. 2,5 milimde bunlara fillet uygulaması yaptım. OK dedim. Şu köşelere yapacağım bir de. Tekrar seçtim. Fillet 2,5. OK. Ve şimdi son olarak az önce oluşturmuş olduğumuz slotun üst çizgilerine de bir fillet uygulaması yapacağız. Kontrol tuşuna basılı tutarak en üst yüzeyde kalan tüm çizgileri seçtim. Fillet'a bir kez tıkladım. Burasını da 1.25 uyguluyorum. Peki burada ben neden 1.25'lik bir fillet uygulaması yapıyorum? Şu yüzden, eğer ki ben burayı 2.5 yaparsam bu az önce belirlemiş olduğumuz 30 milim boy içeri doğru, yani alt kısma doğru düşecektir. Veya şöyle 2 dersem uçları biraz daha sivri olacaktır. O yüzden buradaki en mantıklısı 1.25 ya da 1 de diyebiliriz belki. Üst tarafında biraz böyle düz bir yapı kalıyor. Ben tamamen şöyle olmasını istiyorum. O yüzden 1.25'lik bir fillet uygulaması yapıyorum. OK dedim. Evet arkadaşlar, tasarımımızı tamamladık. Başka ekleyeceğimiz bir şey yok. İstediğiniz gibi bunu artık renklendirebilirsiniz. Şöyle bakalım. Mesela ben bunu parlak bir gri ile basacağım. Şöyle bir renk atayabilirim buna. Gördüğünüz gibi artık tasarımımız hazır arkadaşlar. Peki biz burada ne öğrendik? Neler kullandık? Şöyle gelin en baştan bir bakalım. İlk etapta arkadaşlar biz slot mantığını öğrenmeye çalıştık. Yani slotu ben neden çiziyorum? İşte iki tane daire çizip line ile bunları bağlayabilirdim. Yine bir slot gibi bir yapı oluşturabilirdim. Ama slot aracı daha merkez noktaları ve köşe noktaları daha iyi bir şekilde görmemizi sağlıyor bu tarz tasarımlarda. Ve burada ekstradan daireler oluştur, kes, kırp vesaire bunlarla uğraşmadık. Direkt slot oluşturduk, offset kullandık. İçeri doğru birazcık pay bıraktık ve alt tabanını oluşturmuş olduk. Son olarak işte dediğim gibi mukavemeti arttırmak adına, işte esneklik payı tanımlamak adına, baskıyı kolaylaştırmak adına bir fillet uygulaması yapmış olduk. Ve böyle gördüğünüz gibi estetik biçimde evinizde kullanabileceğiniz bir tasarım elde ettik. Bu tasarımla saatlerinizi güzel bir şekilde istifleyebilirsiniz. Ve şimdi son olarak arkadaşlar gelin beraber bu tasarımı dışarı aktaralım. Dilimleme ayarlarına bakalım ve ardından baskıya gönderelim. Dışarı aktarmak için file komutuna geliyorum. 3D print diyorum. Tasarımımı seçiyorum. Formatımı buradan istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. STL'de dışarı aktarabilirsiniz. Ben standart bu şekilde bırakıp OK diyorum. Ve ardından bu body 1'i şöyle isimlendirelim. Saat tutucu diyelim.
Save dedim, kaydettim. Şimdi dilimleyici programa geçebiliriz. Evet arkadaşlar, dilimleyici programa yapmış olduğumuz tasarımı aktardım. Gelin beraber dilimleme ayarlarına da bakalım ve bunu baskıya gönderelim. Arkadaşlar, dilimleme ayarları olarak standart ayarları kullanabilirsiniz. Çünkü biz buna göre çizim yaptık. İşte 2,5 milim duvar kalınlığı bıraktık vesaire. Katman yüksekliğini 0,2 kullanmanızı tavsiye ederim standart olarak. Ütülemeyi açmanız gereken herhangi bir nokta yok. O yüzden ütüleme açmanıza da gerek yok. Dayanıklılık olarak şöyle %15 jiroid bir desen kullanabilirsiniz. Zaten sadece alt kısmı atacak. Hatta şunu şöyle bir ön izleyelim, dilimleyelim, öyle görelim. Şöyle şu alt kısımda bir dolgu olacak ve son olarak şuralarda iç kısımda da ufak bir dolgu olacak. İsterseniz bu iç kısma dolgu attırmaması için işte 2,5 milimi 2 milime düşürebilirsiniz. Hani buralarda dolgu istemiyorsanız ya da buradan boşluk doldurmayı biraz daha arttırabilirsiniz. O zaman buralara dolgu atmak durumunda kalmayacak. Yine aynı şekilde duvarları yaptığı gibi içeride düz bir çizgi geziyor olacak. Destek açıksa kapatabilirsiniz. Zaten açık olsa da destek atmayacaktır. Çünkü tasarımımızı print in place dediğimiz hemen baskı bittikten sonra alıp kullanabileceğimiz gibi bir çizim yaptık. O yüzden destek gerektiren herhangi bir nokta yok. Bu şekilde baskıya gönderebilirsiniz. Hızlı ve pratik bir baskı olacak arkadaşlar. Çok fazla sürede gerekmiyor. Gördüğünüz gibi yarım saatte hemen bunu hallediyor olacağız. Ben bu baskıyı gümüş silk PLA ile alacağım. Birkaç tane daha basacağım. Onları da farklı renklerde almayı düşünüyorum. Baskıya gönderiyorum arkadaşlar. Baskıdan sonra tekrardan görüşmek üzere.
Tekrardan selam arkadaşlar. Dersimizi tamamladık ve bugün slot komutunu öğrenerek güzel bir saat standı tasarımı yaptık. Baskımızı aldık. Şimdi gelin beraber baskımızın detaylarını inceleyelim. Hatırlarsanız videonun en başında da elimde görmüş olduğunuz saat standını size göstermiştim. Şimdi gelin beraber bunun nasıl çalıştığını, nasıl kullanıldığını güzel bir şekilde deneyelim. Elimde şöyle standart iki tane saat var. Bir tanesi erkek saati, bir tanesi de kadın saati, eşimin saati. Şimdi ikisini de deneyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi biz alt tarafını, yani destek kısmını bu tarafa doğru vermiştik. İsterseniz bunun yönünü değiştirebilirsiniz kullanım kolaylığınıza göre. Bunu ayarlayabilirsiniz. Yani yaptığımız işlemleri sağ tarafta değil de sol tarafta yapabilirsiniz. Şimdi saatimizi standa oturtuyorum. Ve şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde slot komutunu kullanarak evimizde saatlerimizi koyabileceğimiz güzel bir stand tasarladık. Aynı zamanda şu şekilde başka buna mesela neler ekleyebilirdik? Burasını tamamen kapalı yapabilirdik ki saat böyle bu tarafa doğru kaymamış olsun. Ama bu şekilde de kullanılabiliyor. Şimdi bir de eşimin saatini takacağım arkadaşlar. Burada da şöyle bir şey var.
Biz bu slot uzunluğunu 22 milim olarak ayarlamıştık. Eşimin saati biraz daha erkek saatine göre daha ufak olduğu için şöyle çok az bir şekilde esnetmem gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi burada ufak bir esneme payı var. Bu esneme payını aslında bizim tasarım aşamasında uyguladığımız fillet komutu sayesinde oldu. Dolayısıyla bu aradaki mesafeyi şimdi şöyle göstereyim. Mesela ben bunu biraz esnetmem gerekiyor ve eşimin saatini bu şekilde takmam lazım. Çünkü esnetmediğim takdirde ben bu saati buraya takamıyorum. Uzunluğum 22 milimdi. O yüzden buradaki uzunluğu 21 ya da 20 milime düşürebiliriz ki daha kolay bir şekilde takalım diye. Ama aynı zamanda çok hafif bir esneklik payı vererek bu şekilde de konumlandırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tasarımımızı bu şekilde tamamlamış oluyoruz ve aynı zamanda dersimizin de sonuna geliyoruz. Bugün çok hızlı bir şekilde slot komutu nedir, ne işe yarar, nasıl tasarımlar yapabiliriz bunu öğrenmiş olduk ve hatta direkt slot komutu ile uygulayabileceğimiz, evimizde kullanabileceğimiz güzel bir tasarım ortaya çıkarttık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, düşüncelerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda ve bir sonraki tasarımlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.